Herkese merhaba.
Videomuza hoş geldiniz. Bugün balık almaya gidiyoruz. Akvaryumumuza kalabalığız biraz.
Bir şey.
Bu garip bir giriş oldu.
Bu ne biçim giriş? Bu ne biçim giriş kardeşim?
Neyse arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün hep beraber balık almaya gidiyoruz.
Anladık.
Bir daha balık almaya gidiyoruz demeyeceğim, balıkları göreceksiniz. Bakalım beğenecek misiniz balıklarımızı? Hoşçakalın şimdi.
Hello, biz geldik. Şimdi giriyoruz. Şunlar çok güzel. Ay bunlar çok güzel. Fosforlular.
Ha, benim şey orada.
Şurada kırmızı dudaklar var. Deniz Pony.
Şuradaki kırmızıları da bir çekelim.
Hayvanlar
Gel gel.
tamam
Bu ne?
Aynı zamanda
Timsah şu.
Arkadaşlar hepsi çok güzel ya. Bayıldım.
Geldim. Kameraya bak.
Gel seninkiler burada.
Gidelim bakalım bir şey gösterecekler.
Çok güzeller. Şuna bak dayı.
Oo.
Bunlar yaşıyor mu? Şu güzel.
Bunları diyor bu ya.
300 lira. Çok güzel ama.
Güzelmiş.
Hey, nesin sen?
Tatlı sümüreni.
Çık.
Bunlar olur mu benim akvaryuma?
Yani şimdi senin akvaryumda monster türü, yani Orta Amerika'nın sert türlerini besliyorsun.
Yani.
Dövdüğünde, çarptığında ayırmak
Yani yedeği var.
Elimi takip ediyor.
için yedek akvaryum olacaktır. Yani bunun
Aşağıda bir tane
Yedeği var.
garantisini kimse veremez.
büyük var.
Vermez.
Bu kalkar dişi erkektir.
Şunları çek.
Haha, çıktılar bak bak.
Hemen hemen aynı ebatta vardı bir tane. O verdiğim beyazların bir tanesini dövdüler. Bayağı bir hırpaladılar. Ben ayırdım.
Birisi mi dövdü? Yoksa sadece büyük olan mı?
Şu büyük olan vurdu.
Burası çok nemli.
Küçük olan.
Ama şunların güzelliğine bakar mısınız?
Şimdi 4000 lira var.
Beni çağırıyorlar. Gidelim bakalım.
Şeyde internette baktın mı şey sitesi?
Aa, basamadım.
Buna bak buna.
O ne?
Vatoz.
Nemo'daki.
Arkadaşlar bu 4000 liraymış.
Oha. Balık Nemo'yu bulduk.
Burada da var.
İnsan
Şunlar da çok güzel bak. Bu ne?
Aynen.
Baksana şunların güzelliği.
Melekler ne kadar?
Ben şuradaki turuncuyla sarıyı çok beğendim.
Bilmiyorum.
Ayakları var resmen ya. Çok komik.
Evet.
Redstone dediğimiz
Gidiyoruz. 7800'e kadar balık var. Çok güzel hepsi. Ama bizim balıklarımızla yaşayan balık bulamadık.
Saçım.
Şimdi onları elden çıkarmaya çalışacağız. Bir bakalım, belki başka bir yere daha gideriz. Geliyoruz.
Hadi bakalım.
Biz şimdi <laughs> Cansu'lara baskına geldik.
Baskına geldik.
Cansu bizi belki uğrarız diye biliyor. Ama
Dayıma dedik ki bizi sağda tükür.
şimdi gidiyoruz. Bakalım Cansu'yu ne şekilde basacağız.
Gidiyoruz baskına.
Bu arada Cansu kuzenimiz.
Hadi bakalım. Hazır mısınız? Beklemede kalın. Şimdi sessizce
İyi ki sessizce dedik çocuk.
kapıya vuruyoruz.
İnşallah anlamaz.
Ne bağırıyorsun ya? Kapı açık. Kapı açık. Sen çal kapıyı. <laughs> Baskı.
Hayır tabii ki. Harika kombi. Buraya.
Cansu buraya gel.
Gel.
Selam ver.
Hadi Cansu.
Kahve.
Acı çok iyi ha. Biz böyle bir konuşalım.
Şey peki. Nasıl bir kahve?
Türk iş kahve.
Hayır, ben sade içiyorum. Bir hafta şeker ve tuzu yok saydım.
Tamam. Ben de şeker demedim. Türk iş kahve dedim ya.
Ben orta dedim önce de sonra sade dedim.
He, tamam o zaman 3 sade.
Ezgi ne yapıyorsun?
Kesecekmişiz zaten.
Ezgi düşüreceksin, düşüreceksin.
Hayır saçma, buna mı tepik atıyorsun?
Ya sallanıyor. <laughs> Ya düş artık Allah cezanı. Düşsene.
Büyük bardakla içer misiniz?
Ver şunu.
Duble.
Hayır ya.
Hayır ben
Gel şuraya şimdi.
orta.
Şuraya otur şuraya.
Arkadaşlar neyse biz belli kısımları keseceğiz.
Kesmeyelim yani.
Aa diye bağırıyor.
<laughs> Komik. Doğalız biz, anlamıyor musun? Her yeri kesemeyiz öyle.
Hayır saçma. Neyse ben editör benim. Ben keserim.
Her yeri kesemezsin. Bu kanal ikimizin.
İstediğim yeri keserim.
Burada kavga etmeyeceğiz.
Ya sus artık. Sus artık, düşmüyordu. Neyse. Biz gittik balık bastık. Sonra geldik Cansu'ya bastık.
Böyle. Neyse. Aranızda balık seven var mı? Akvaryumu olan.
Arkadaşlar aranızda balık seven varsa bizden balık alsın.
Varsa biz balık satmayı düşünüyoruz. <laughs> İki tane balık var.
Satmadığımız bir balık vardı. Ona da gittik.
Atsan atılmaz, satsan satılmaz bir balığımız var. Kimse almıyor.
Ay acıktım ha.
Lütfen alın bu balığı. Belki şimdi bir dışarı çıkarız. Cansu'yu kandırabilirsek.
Asla. Saçım yağlı ve pisim <laughs> diyor.
Bak, bakın şimdi. Cansu!
Efendim?
Dışarı çıkalım mı?
Hayır.
Neden?
Ya ben bu tipimle nereye çıkıyorum? Saçım başım yağlı, hayatta çıkmam.
Bere takarsın. Önümüzdeki hafta sana
Olmaz.
2+1 ev bulduk.
kalmaya geliyoruz.
Ha, evet, önümüzdeki hafta olur.
2+1 ev de bulduk.
Teşekkürler. <laughs> Önümüzdeki hafta olurmuş. Müsaitmiş. Ama biraz gel yazarım görmesin.
Nerede buldunuz?
Şöyle kay yazdım.
Neresi biliyor musun? Starbucks'ın üstü.
Gerçekten mi? Emin misiniz oraların düzgün olduğuna?
2+1.
Yani şunu
Yeni yapıldı bina.
Orayı ben biliyorum da yani.
alayım.
İçini henüz görmedik. Arayayım mı?
Arasana be.
Ama galiba numarayı sildim.
SS almıştım.
Oralar çok şey olmayabilir.
Hı?
Düzgün.
Hı?
Ne bileyim.
Umarım doğrudur. 537.
Ben diyorum ki şekeri bir haftalığına hayatımdan <laughs> çıkardım. Sen bana lokum çıkarıyorsun.
Kusura bakma, özür dilerim misafirperver olduğumuz için.
537
Bir daha almasın.
293.
Şu montu da alır mısın şuradan?
Tabii ki.
Ne diyeceğim şimdi?
Ay çok rahatsız oluyor. 2+1 evlerinizin kirasını öğrenebilir miyim?
İnşallah doğrudur.
<laughs> Adam diyormuş ki yok böyle bir şey.
Emlakçı arıyoruz. İnşallah numarayı doğru almışız.
Bu videolar böyle mi işliyor?
Evet.
Sen azıcık kay.
<laughs> Hayır. Ben istemem.
Alo.
Hayır.
Alo. Merhaba. Ben emlakçıyı aramıştım ama yanlış mı acaba? Efendim? İsmini bilmiyorum. İlandan gördüm numarayı. Yanlış mı? Tamam o zaman. Teşekkür ederim. Teyzeniz ne zaman gelir?
Bir yarım saat sonra gelir.
Siz kimdiniz?
Onun yeğeniyim.
Peki bu emlakçılıkta bir işiniz var mı sizin?
Yok. Ben bilmiyorum onları.
Peki teşekkür ederim o zaman. Rahatsız ettim. Yanlış aradım. Kusura bakmayın.
Birazdan teyzemin geldiğinde arasın mı yoksa aramasın?
Yok, aramasına gerek yok. Emlakçılıkla işiniz yokmuş zaten.
Yok yok, teşekkür ederim. İyi günler.
<laughs> İşte bunu kastediyordum. Oralar
Şimdi susun bir.
tekin değil.
Teyzeniz ne zaman gelir?
Hayır, emlakçı mısınız diyorum. Evet dedi. Bir sonra dedi ki bilmiyorum ben onları.
Arasında emlakçı
Hayattaki şanssızlığın ne Cansu?
Biz.
Siz. Ailemi seçemiyorum.
Aa, aşk olsun.
Şanssızlığından bahsediyoruz ya.
İşte bu.
Bu ailemi seçemiyorum. Bizden bu kadar utanıyor, yazıklar olsun.
Sana bu
Salak bak, bu var ya, ailemi seçemiyorum direkt annesi de babası algıladı.
algı yöntemim işte. Hiç bizi sanmadı.
Hayır, siz. Annem babam böyle şeyler yapmıyor.
Annesiyle babası bunu zirveye taşırken biz yerin dibine sokuyor. Yemin ederim gülersin, rezil etmem.
Fal bakacağız arkadaşlar. Bir susar mısınız?
Bana güven.
Ne?
Bir susar mısın?
Kanalım.
Ama ben internette kendi şeylerimin dolaşmasını istemiyorum.
Yapma.
Hayır. İstemiyorum.
Bak. Bana güven.
İstemiyorum maalesef.
2 saniye. Ya sen Allah aşkına markalar bu kadar naz yapmıyor ya.
Cansu'nunkini alalım.
Hayır, ilk ben.
Konuğumuz o.
Sallama ama, tamam mı?
Sallayacağım gayet.
Gördüğünü söyle.
Gayet de sallayacağım arkadaşlar.
Tamam hadi.
Biraz bağır ama, tamam mı? Çünkü ses gelmiyor. Duymuyorlar onu.
Tamam. Çok gerginmiş.
Evet.
Of! Bakın şuna bakın. Fal bakmayı biliyordur.
O aydınlanıyorsun. Yolun var.
Yorumlara bekliyoruz.
Yolum var, ben gidiyorum.
Bakıyorum şimdi.
Hadi bakalım.
1, 2, 3, 4 tane nasibin var.
Tamam.
İkisi yanında duruyor.
<laughs> Kendilerini bu kadar seven iki insan daha tanımamışsınızdır.
Bizi sevdiğini bilmesek böyle şeyler söylemez.
Ama şöyle görmedim.
Falımı bölüyorsunuz.
Bu benim bu.
Şu an Cansu.
Küçük karpuz gibi.
Ya konuşma bak, kesmem.
<laughs> Komikti ama bu.
Cansu.
Evet.
Şimdi iki insan yüzle konuşuyor.
Evet.
Bunlardan birisi iri yarı.
3 dakika öncesine gidin. <laughs> Evet.
Evet.
Ay durun. Cansu Winnie Pooh'da o tavşanın adı neydi? Pembe tavşan. Hatırlayın.
Tiger.
Heh, o var. Bakın şurada.
Evet.
Evet, gerçekten kuyruğu bile çıkmış.
Tiger var.
Evet.
Yoksa bu bir playboy mu?
Gerçekten.
Pamukkale çıkmış burada.
Bak sen, bak sen.
Söyleme. Gittin mi?
Gittim.
Biz de gittik.
Gittim ama okul zamanı gidemedim. Çünkü bir okulum yoktu o zamanlar.
Cansucuğum içini böyle tertemiz boşaltmışsın. Sadece şişko ve dediğim gibi bir boynu, uzun boyunlu, kafası öne eğik bir adam var.
Boşalttım.
Bu senin deyimlerine göre sana küs bir adam bu. O çıkmış.
Böyle bir insan yok hayatımda.
Onun garip bir şekilde bir de kuyruğu var. <laughs> Baksana.
Avatar.
<laughs> Ay bu tam evrimini tamamlayamamış.
Avatar.
Ablamın.
Hadi bakalım.
Şöyle durmuş bir balık var.
Aa, kırmızıdudak.
Şey, dayım balıkları.
Gerçekten. Gerçekten çok iyi bir balık. Yılan var. O balığa doğru gidiyor.
Düşman. Ama bir şey söyleyeceğim. Yılan devlet kapısı.
Devlet demek. Devlet.
Hadi hayırlısı.
O balık da benim inşallah. <laughs>
Balık da nasip olduğuna göre.
Nasibim devlette. Amin.
Atanıyor musun?
Van'a gidemem. Çok uzak.
Giderse ne olacak?
Çok uzak.
Hiçbir şey olmaz.
En yakın Hatay.
Z harfi var burada. Bu bayağı Z.
Z mi? Z kim?
Zegemen. <laughs>
İşte geliyor. <laughs> Özel harekat.
Köpek var. Şey de olabilir bu.
<laughs> Çenesi uzun mu?
Hayır, <laughs> yukarı. Neydi bu?
<laughs>
Ne? Kurt mu? Oo.
Yukarı.
Oo. <laughs> Salak gidiyor.
Hayır. Lütfen. Şimdi değil.
Bir kuşum var. Küçük güzel bir kuşum bak. Şurada bembeyaz gördün mü? Şurada. Kuş özgürlük demektir.
Şurada at var. Ya kurt burada çıkmış bence. Ama bunun kıçı biraz çıkmış. M harfi çıkmış.
Ömer Ömer var.
Ve o, evet. O M harfinin böyle şimşek çakmış sanki. Büyük elektrikten mi olmuş?
<laughs>
<laughs> Ama bak bak bak. M harfi aradan kocaman bir şimşek geçiyor.
Ben M'yi göremedim.
Ben de bakabilir miyim?
Nasıl göremedin şurada?
Ben gördüm. Kabartmalı çünkü.
Hayvan gibi. Evet.
Geldi.
Biri daha bastı.
Nereden bilebilirim?
Biri daha bastı.
Ben gitmiyor.
Yeter bu kadar. Sıkıldım.
Ha.
Evet.
Şerbet dökmeselerdi.
Döksün döksün.
Yarısını azıcına dökmesin. Ben şeker yiyemem.
Diyemem ama şimdi kadın.
De ki diyetteyim de.
Hayır, hepsini.
Niye? Ne alaka? Hamur yiyorum, ne alaka? <laughs>
Şimdilik görüşürüz. Tekrar geleceğiz.
Şöyle bir kapanış.
Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın. Bir kova lokma geldi. Bir kova.
Sana bir şey geldi.
Ne geldi?
Lokma gelmiş.
Yeme. Sanırsın ki şey geldi.
Versene be. İzmir lokma.
Alacaktım.
Yiyin bakalım. Hadi biz kapattık.
Cücük. Tamam, bitti.
Arkadaşlar şimdi babam bizi almaya geldi. Eve gidiyoruz.
Eve gidiyoruz.
Evet, babam süt alıyor. Şu babam. Şu parmağımı şöyle seviyorum şu an.
Canım babam. Hele hele.
Videomuzu arabada sonlandırmaya karar verdik.
Gözleri ne kadar güzel. Evet arkadaşlar biz bugün yorulduk.
Teşekkürler.
Video da çok uzun bir video oldu galiba. Artık editlerken göreceğiz bakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağlıkla kalın.